Türkiye'de bu sabah son model bir telefon satışa sunuldu. Fiyatı 90 bin liraya ulaşan telefonu alabilmek için onlarca kişi gece saatlerinden itibaren metrelerce kuyruk oluşturdu. Teknoloji çılgınlığının geldiği nokta herkesi şaşırttı.
Mağazalara akın ettiler, telefon almak için saatlerce sıra beklediler.
Gece 3'te geldik. Sabah 6'ya doğru randevu aldık.
7 saat sürdü, sabahladık burada arkadaşlarla.
Merakla beklenen son model telefon bu sabah Türkiye'de satışa çıktı. Fiyatı 90 bin lirayı bulan telefon için geceden sıraya girildi.
Dünyanın önde gelen teknoloji markalarından birinin son çıkan telefonunun gördüğü ilgi şaşırttı. Sabah saatlerinde satışa çıkacak ürün için ilk eline alan olmak isteyenler mağazalara koştu. Fiyatı 50 bin liradan 70 bin liraya kadar yükselen telefon için gece saatlerinden itibaren dükkanların önünde kuyruklar oluştu.
Yani dün akşam geldik gece. 2-3 saat civarı bekledik, randevu aldık. Şimdi de randevumuza geldik. Sıkıntı yaşamadan aldık zaten.
Şimdi telefonu kendiniz mi kullanacak?
Yok, ben kullanmayacağım. Eşim için aldım.
Teknoloji şu an çok geliştiği için zevk meselesi bence.
Gece burada arbede yaşandı. Kavga falan da çıktı. Son kullanıcıyla telefoncular arasında tatsız hadiseler yaşandı, hallettik yani.
Sabah randevu aldım ben.
Kaç saat sıra beklediniz? Orada da bir sıra olmuş.
Sabah oldu ama fazla o kadar değil ya.
Telefonların gelişi de film sahnelerini aratmadı. Helikopterle getirilen ürünler çelik çantalarda taşındı, halatla mağazaya indirildi. Telefon sırasında bekleyenler çevredekilerin dikkatini çekti. Kimi teknoloji tutkunlarını haklı buldu, kimi tepki gösterdi.
Şu an zaten bir önceki modelini kullanan insan üzerine 15 bin lira verince şey yapabiliyor. Mesela ben bunun üzerine 10 milyar ekleyip bir üst modelini alabiliyorum.
Siz sıra bekler misiniz?
Hayır, tabii ki hayır. Mümkün değil, mümkün değil. O zaman kimse yokluktan bahsetmesin.
Bunlar pek akıl işi değil. İşte gençliğin şeyi baksanıza. Evet. Bir tane bizim gibi adam yok arada.
Yani sıraya girmişler.
Şaka. Ay, geceden sıraya girmişler.
Randevu almışlar.
Aa. Yani bir de insanlar para yok diyorlar ama inanmıyorum öyle şeylere ben hakikaten.
Yani bana biraz saçma geliyor bu durum. Yani sonra da alınabilir diye düşünüyorum. Bitecek diye korkuyorlardır yani, ben beklemem.
Ben de yani daha sonra alırım yani, durumum olsa öyle muhtemelen.
Anormal. Bence normal değil.
Telefon için beklenir mi?
Telefon için ne beklerim ne de o fiyata telefon alırım. Akıllı adam burada kuyruğa girmez.